Koronavirüs nasıl bulaşır? Virüsten korunma yolları nelerdir? Koronavirüs, hasta kişilerden saçılan damlacıkların sağlıklı kişinin göz, burun, ağız yoluyla alınması ile bulaşır. Damlacıklar hasta kişinin 1 metrekare etrafına kadar saçılabilir. Hasta kişiden virüs başka yüzeylere de bulaşmış olabilir. Bunlar kapı kolları, telefon, kalem, bilgisayar, mouse, merdiven kolları, elektrik düğmeleri, toplu taşıma tutacakları, asansör düğmeleri, kaşık, tabak, çatal, bardak, hatta sizin maskenizin dış yüzeyine bulaşmış olabilir. Bu yüzeylere elinizi değdirip sonra elinizi yüzünüze, ağzınıza, burnunuza, gözünüze değdirirseniz virüs size bulaşabilir. Çünkü yeni koronavirüs için tam olarak bilinmemekle birlikte beraber virüsler dış ortamda, yüzeylerde birkaç güne kadar canlı kalabilmektedir. Onları uzaklaştırmanın en etkili yolu su ve sabun ile yıkamaktır. Bulunduğunuz ortamda sabun yok ise üzerinde 80 derece yazan kolonya kullanabilirsiniz. Çantanızda muhakkak sprey şişelerde kolonya bulundurun. Koronavirüsten korunmak için şu 7 uyarıyı dikkate alınız. Mümkün olduğunca sık sık yemeklerden önce ve eve gelir gelmez mutlaka ellerinizi sabun ve su ile yıkayın. Kendi yüzünüze ve başkalarının yüzüne dokunmayın. Eğer dokunmak zorunda iseniz önce ellerinizi dirseğinize kadar sabunla yıkayın. Öksüren, hapşıran veya hasta birini görürseniz büyük damlacıklardan korunmak için o kişiyle aranıza en az 1 metre mesafe koyun. Yemek, kap, kacak, bardak ve havluları başkalarıyla paylaşmayınız. Evde dahi her aile ferdinin ayrı bir havlusu olsun. Hasta kişilerden hastalık belirtileri olmadan da virüs bulaşıcı olabilir. Böyle zamanlarda kalabalık yerlerden uzak durmak iyi bir fikirdir. Hastaysanız mutlaka maske takın. Öksürürken ve hapşırırken tek kullanımlık kağıt peçete kullanın ve sonradan da elinizi sabun ve su ile yıkayın. Peçete yoksa dirseğinize hapşırın. Hastaysanız evde kalın, kendinize dikkat edin, sağlıklı kalın.